Herkese Quinzi Bey ekranlarından selamlar. Bugün Sea of Thieves'te Tall Tales iki görevini yapacağız. Bunun için ee, haritadan hemen göstereyim. Plunder Outpost'a gelmeniz gerekiyor. Plunder Outpost'a geldikten sonra Order of Souls'un, yani hemen göstereyim buradan da aynı şekilde. Ee, bu kuru kafaları sattığımız kadının yanına gidip yanındaki kitaba görevi, e, kitaptan görevi almamız gerekiyor. Hemen gidiyorum yanına. Hop burada. Aldık görevi. Bakın kitap tam olarak burada. Burada tabii e, animasyona giriyor. İsterseniz animasyonu bekleyebilirsiniz keyfinize göre. İsterseniz direkt speedrun yaparsınız.
Pray enter and take respite.
E, ben pek e, animasyonu beklemeyeceğim.
I am Madame Livia of the
Direkt kitabı aldık zaten. E, şimdi size hızlıca ben şeyi anlatayım. E, şu anki şeyimiz e, Shrouds of the Gold denilen bir Tall Tale yapacağız. Yani genel olarak ismi bu diye geçiyor. Sonuncusu zaten öyle. Shrouds of Gold. E, amacımız hazine dolu bir adaya gitmek. Fakat tabii bunların e, bölüm bölüm part part hikayeleri var. İlk bölümde e, bir tane Shroud Breaker denilen heykeli bulup e, üstünde şeylerin olmadığını görüyorduk. Yakutların olmadığını görüyorduk. Yakutları aramak için de şimdi e, Kaptan Briggs'yi öldürmemiz gerekiyor. Briggs'den çıkan e, yakutlarla beraber, ki hikayenin devamıyla beraber, yani ben hepsini tek tek çekeceğim. E, bunları birleştirip YouTube'a atacağım. E, ayrıca de bölümlerle alakalı da e, şimdi Kaptan Briggs'i öldürdükten sonra Yakut'u al, elde edip Shroud Breaker'ı tek tek yerleştirip sonrasında son bölüme yapmaya çalışacağız. Şimdi ikinci bölümü anlattığım gibi e, burada size animasyonda tabii hikayesini de anlatıyor. E, bir tane tekrardan bir kitaplara bakalım. Okey, şimdi e, kitabı aldığımız takdirde bize iki tane şey verecek. Bir tanesi bunlardan biri e, key, yani anahtarı bulmamızı istiyor. Bu anahtarın hangi adada olduğu olduğunu gösteren ipuçları. Aynı zamanda bir de sandığı bulmamız gerekiyor. Bu sandık, e, sandığı gösteren ipuçları da buradaki resimler. Şimdi e, aynı zamanda ben bunları internetten de bakayım yerlerine. Hemen sizlere göstereceğim nerede olduğunu. İlk başta şu keylerle başlayalım isterseniz. Ee, eğer benim kitabımdaki aynı resimlere sahipseniz gitmemiz gereken ada O on beş üzerinde olan Barnacle Cay'de. Bu anahtarımızın e, adası. Şimdi gelelim sandığın adasını bulmaya.
Evet, diğer kitabınıza baktığımız zaman da, yani sandığı bulmaya çalıştığımızda da eğer şu anki gördüğünüz bu iki sayfada bulunan resim ve ayrıyetten de son sayfasında bulunan bu resim kitabınızda varsa gitmeniz gereken ada e, M on altıda bulunan Crook's Hollow adası. Zaten ikisi yan yana. Şimdi yayını keseceğim. E, daha doğrusu videoyu keseceğim. İlk önce K'yi bulur, sonra anahtarı bulur. Oradan da görevimizi devam ettiririz. İlk önce gitmemiz gereken ada K adası. O da neredeydi? O on beşteydi. Northeast. Arkadaşlar şimdiden sizlere tekrardan bahsetmiş olayım. Ee, Sea of Thieves bölümlerini, yani Tall Tales'lerini e, seri olarak e, YouTube'a yükleyeceğim. Ekstra hani e, baktınız ki sardığı hikaye bazı e, bölümleri Sea of Thieves'in. E, Kaptan Jack Sparrow'lu güncellemeli hikayesini komple bitirmiştim. Onları da tek tek çeker yüklerim isterseniz. Ha baktınız artık hikaye bitti çünkü bundan başka hikaye yok. E, ha bir de pardon, Hearts of Iron vardı galiba. Onu da aynı şekilde e, çeker koyarım. Ee, onun haricinde hikaye bittiği zaman da isterseniz Sea of Thieves'te geçirdiğim zamanı komik anlarını ya da genel olarak hani atıyorum bir saat geçirdiğim güzel bir, bir şey yaptık mesela, atıyorum bayağı öküz gibi bir loot topladık. Geminin üstüne koyduk. Bunları da aynı şekilde videosunu çeker ee, isterseniz atarım. Tabii bu sizin beğen, beğeni sayısınıza, görüntülenme sayısına göre de değişiyor. Şimdilik nerede kalmıştık? İlk önce dediğim gibi K'ye gideceğiz. Burn, e, Barnacle Cay'de görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Barnacle Cay'e yaklaşmış durumdayız. Ee, map'ten de tekrardan göstereyim konumunu. O on beşte bu gitmemiz gereken ada. Tabi unutmayın, kitapta eğer benim aynı resimler sizlere varsa bu adaya geleceksiniz K'lerde. Ee, şimdi gemiyi yaklaştırın zaten e, direkt adanın hemen ortasında bulunuyor kaptan. E, bu arada şunu söylemeyi unuttum size. Adalara gittiğimiz zaman adalarda e, kaptanı öldürmemiz gerekiyor. <laughs> Şevket. Eyvallah. Kaptanı öldürmemiz gerekiyor. I don't know Şevket. Şimdi buradan hemen dediğim gibi adanın ortasına giderek kaptanı öldürebiliriz. Ki öldürmemiz <laughs> gerekiyor zaten. Bir gemiyi şöyle bir adanın sonuna doğru şey yapalım. Tamamdır. Yelkeni kaldırdık zaten. Gemi buradan sonrası gitmez. Şöyle deşerek adaya gidelim. Hop, zaten konuşmaları gözüküyor. Birazdan önümüze çıkarlar. Hop, buradalar zaten. İlk önce yandaşlarını keselim ki kolaylık sağlasın öldürmemizi.
Kaptanı seri bir şekilde kestikten sonra kaptandan K düşecek bize. Hop düştü. Kaptanın K'ini alıp direkt kaçabilirsiniz. İsterseniz bunları da kesebilirsiniz. Size kalmış. Direkt kaptandan düşen K'yi alalım. Şimdi hemen e, diğer adaya, şuradaki adaya gideceğiz. Gözüken adaya. Zaten birbirlerine yakındı adalarımız, çıkan adalar. Bunu bir gemiye koyalım. Hemen diğer adanın da size konumunu göstereyim. O adaya gittikten sonra da yine aynı şekilde bir kaptan öldüreceğiz. Sonrasında e, tam kazmam gereken yeri göstereceğim size. Yani daha doğrusu kazmamız gereken yeri. Orayı kazdığımız itibardan e, sandık bulacağız. Sandığı da bu keyle açıp içinden çıkan e, Briggs'in, Kaptan Briggs'in eşyalarını tekrardan Order of Souls'a, yani bu Olivia'ydı sanırım cadımızın, cadı ablamızın ismi. Cadı ablamıza götüreceğiz. O da bize e, Kaptan Briggs'in konumunu gösteren bir pusula verecek. Şimdi hemen yelkenimizi de rüzgar alacak şekilde konumlandıralım. Hemen önümüzdeki adaya da seri bir şekilde gidelim. E, konumu M on altıda. E, tekrardan şey yapayım. Ben adaya gittiğimde videoyu tekrardan size şey yaparım. Devam ettiririm. Au! Agalar geldik adaya. Ee, gelmemiz gereken ada tekrardan söyleyeyim. M on altıda bulunan Crocs Hollow adası. Bu adada bakın tam şu köşede limana yaklaştığınız takdirde hemen e, sol tarafınızda göreceksiniz. Şurada bir şey var. Ee, yanlış hatırlamıyorsam ya şu girişti ya şu da sanırım sağdı ya. Sağ olması lazım. Sağ girişe gidelim. Ee, yelken kapalı değil mi? Gitmiyor. Neyse o sıkıntı olmaz. Ee, sağ girişten gidelim. Ee, en kötü tekrardan sol girişe tekrar döner. Oradan bir de gideriz. Bu giriş miydi hatırlamıyorum ama. Yok, bu giriş değilmiş. Diğer girişmiş. Okey. Tamam, diğer girişe gidelim. Buradan gidiliyordu galiba. Aynen. Diğer girişten girdiğiniz takdirde buraya geleceksiniz. Kaptan zaten hemen burada. Tam hemen buranın arkasında. Kaptanı kesiyoruz. Hop, ölmeyelim de. Seri seri keselim şu kaptanı.
Şurada gunpowder var yalnız. O da yakaya dikkat. Hop kestik. Şimdi kaptanı kestiğimiz takdirde bize bir şey düşmeyecek. Sakın oyunun bug'a girdi ya da hikaye bug'a girdi falan diye korkmanın, korkmayın. Çünkü hikaye aslında olması gerektiği gibi. Şimdi gördüğünüz gibi burada son resimde ee, tam şu, bakın burada aynı resimler var. Sağda görmüş olduğunuz gibi. Tam şurada da sandığı buraya gömüyorlar ya da artık çıkartıyorlar. Sandık tam olarak burada. Sandığı buradan çıkartıyorsunuz. Çıkartalım. Bir daha çıkartalım. Hop aldık. Let's go. Biraz önce şuradan gelmiştik. Buradan çıkalım. Ee, geminin önüne çıkacağız buradan. Hop gemi de burada. Dediğim gibi bu limana geldiğiniz, yani adanın bu tarafındaki limana çıktığınız zaman soldaki ee, giriş mağaramız. Oradan çıktık. Gemiye gidelim. Chest'in içindekileri açalım. Daha doğrusu chest'imizi açalım. Chest'in içindekileri de Order of Souls Olivia Hanım'a götürelim. Buradan hemen key'imizi alalım. Hop açalım. Açıldı. Burada Brixie'nin ee, yıldız haritası ve e, Brixie'nin şeyini görüyoruz. E, kırılmış dürbününü görüyoruz. Bunların ikisini de şimdi tekrardan Plunder Outpost'a gidip, Plunder'dı galiba. Aynen, Plunder Outpost'a gidip e, Olivia'ya vereceğiz. Southwest'e gideceğiz. Tekrardan Plunder'a gidiyoruz. on sekize J. Bunun da konumu burada. Hani iki saat map'ten yeniyseniz eğer aramaya uğraşmayın. J on sekiz Plunder Outpost. Dediğim gibi tekrardan Outpost'a gittiğimde devam ettiririm videoyu. Ben kaçar. Su. Evet e, arkadaşlar Plunder Outpost'a geldik. Plunder Outpost'a şimdi yanaşacağız limanına. E, yelkenleri bir ayarlayayım, biraz daha hızlı gidelim ki. Şey yapalım, yanaşalım seri bir şekilde. <laughs> Yavaştan yelkeni kısar mısın canım? Ön taraftaki o değil. O yelkeni sağa sola döndürüyor.
Aa, hayır.
Ön taraftaki. Ön taraftaki F ile çıkıyorsun.
Tamam.
Heh. Tamam, kapat yukarı W'ye bas. Aynen. Kapa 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 kapa. Komple kapa sonuna kadar. Aynen tamamdır. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Problem yok. Ee, gerçek korsan her zaman da böyle giriş yapar. Zaten. Hani,
<laughs> Manyak.
yani aksini iddia eden gay'dir by the way. Şimdi ee, chest alıyoruz.
Okey.
Açtığımız chest'i. Ve Olivia'ydı galiba Order of Souls'un cadısı.
Hı hı.
Emin değilim, hatırlamıyorum. Bir bakalım Olivia mıymış ismi. İşte ilkler unutulmaz da ben unutuyorum.
Vay be.
Olivia değil mi?
Arkadaşlar benim herif oynuyor böyle.
Aynen Olivia'yım. Şimdi ikisini verdiğimiz takdirde Olivia büyü müyü yapıyor.
Are those Briggsy's precious treasures?
Kara büyü yapıyor.
Let me see.
Let me see diyor filan.
Ah, the tools of an adventurer.
Aa, the tools filan diyor böyle.
I spend so much of my time surrounded by bones.
Ee, burada animasyonu beklemek zorundasınız bu arada.
It is sometimes easy to forget that they were once people, too.
Pusulayı verecek çünkü.
Tell no one what you are about to witness. There are some secrets that even we, the Order of Souls, are forbidden to share. By Recall's light and wisdom's might, the past shall point towards the future.
Aynen.
Behold the true power of the Order of Souls. There are few left with the knowledge to create an artifact with such potential.
Burada işte kara büyü, mara büyü ne ararsanız var. Bunları yapıyor şu an.
Ne yapacak şimdi bize?
Şimdi bize e, Kaptan Briggs'i bulabilmemiz için pusula yapıyor. Briggs'in e, Briggs'den aldığı, yani bizim bulduğumuz şeylerle, aletlerle.
Hı hı.
İşte şu an bize Briggs'in şeyini, konumunu gösterecek alet şey pusulayı yapıyor. O pusulaya göre hani random şey yapacağız. Yelken açacağız. Gideceğiz. Hop oldu. Şimdi buradan büyülü pusulayı alıyoruz. Sen de istersen alabilirsin aynı şekilde buradan. Ya da eklenmiş de olabilir, emin değilim. Eklenmiştir büyük ihtimalle masanın envanterine. Gel bakalım gidelim. E, bu arada e, haberiniz olsun arkadaşlar. Kaptan Briggsy herhangi bir adada çıkmıyor. Hani belli bir adası yok. Kesinlikle pusulanın size nereye götürüyorsa orada çıkıyor. Hani internetten boş yere şey yapmayın. Bazıları yalanlar, hani şey diyor. Bazıları işte şu adada çıkıyor, bu adada çıkıyor. Öyle bir şey yok. Hani rastgele bir adada çıkıyor. İnanmayın hani elemanlara. Gidip iki saat vaktinizi boş harcamayın. Pusula sizi nereye götürüyorsa oraya gidin. Anchor'ı atmamıştık zaten. Bakalım pusula nereye gösteriyor. Pusula bizi North'la Northwest arasına götürüyor. E tabii ki clickbaitlenirsin abi. Bebeğim bekle, aç dediğini açarsın.
Tamam.
North'la Northwest'e gidelim. North, Northwest. Aç.
Açılmıyor.
W, e, bebeğim S tuşuna basıyorsun. Bas S tuşuna bakayım. S. Ha, bak açıldı. Magic. Wow.
Açıyorum, inanılmaz. Benimle dalga geçiyor, görüyor musunuz? Çok kötü bir yayıncı kendisi.
Şimdi Northwest'e gidelim bakalım. Pusulayı takip ediyoruz. Bundan sonrası full pusulayı takip etmek. Hani başka bir yapmanız gereken bir şey yok. Pusula sizi nereye götürüyorsa oraya. Ee, arkadaşlar adaya geldik. Bu önümüzdeki ada. E, bize veren ad-, verdiği ada Cannon Ke-, e, Cannon Cove. Bu adada içerilerde bir yerde büyük ihtimal. Yine aynı şekilde e, şeyden bulacaksınız. E, pusulayla bulacaksınız. Kapatabilirsin yelkenleri babe. Ben de yardıma geleyim. Kapat kapat. W'ye bas. Hı. Anchor da atabiliriz. Anchor da atalım istiyorsan. Tutma Anchor'ı. Hı. Gel kaldıralım şimdi tekrardan. İlerlemesin gemimiz. Tamam ben kaldırırım. Boş ver, sen yardım etme. Hadi gidelim. Aa, chest var. Easy chest. Ee, agalar, Cannon Cove'dayız. Tekrardan dediğim gibi bir şunu kesmeye çalıştık, kesemedik. Öldüm ben. Ölünce de tabii onu ayarlarız. Her neyse. Gel yavrum yanıma gel. Kaybolma adada.
Bir dakika, çok hiç canım, çok az canım var. Öleceğim yoksa.
Tamam gel, adadan bulursun gel. Gel hızlıca gel de halledelim gel. Gel yanıma. Gel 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 gel. Şimdi pusulayı takip edeceğiz. Pusula bizi Kaptan Briggs'in yanına götürecek. Pusula ne tarafı gösteriyor? Şuraya gidiyor. Kaptan Briggsy. Tepede mi gösteriyor kendisini acaba? Neyse şuradan da çıkılıyorsa çıkarız. Oradan çık. Aynen çıkılıyormuş. Tepede galiba Kaptan Briggsy. Kaptan Briggs'i öldürmeye gidiyoruz şu an. Hop. Neredesin be kadın? Aynen burada. Gel gel. Gel seni birisiyle tanıştıracağım. Gel.
Soon there'll be more than just words.
Dümdüz yürü. Dümdüz yürü buradan. Dümdüz yürü.
Flesh once more. I'll be able to smell the sea air, feel the weight of coins in my palm, taste the
Git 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 git. Git git. Yanına git. Bir şey yapmıyor. Git git, bir şey yapmıyor.
Ya aşk olsun ya.
barrel of grog. Wavy, wavy, rise and shine. Not bad for a fresh-faced Peter.
<laughs>
Now stand still and die.
Şimdi Kaptan Briggs'i kesmemiz gerekiyor. Sen öldün mü?
Hayır ölmedim, düştüm.
Too slow.
Nereye ışınlandı?
Over here.
You'll regret this.
Bir kaç kaç kaç, uzaklaş uzaklaş uzaklaş.
Öldüm.
It's nothing personal.
Böyle bir şey yapmaya başladığı zaman e, gerilip patlıyor arkadaşlar bu arada. Bunda olabildiğince uzaklaşmaya çalışın. Kaldırmaya geliyorum.
Surrender and I'll grant you a quick death. Did you think I was a
Aleykümselam Rexfit, hoş geldin. Biraz geç geldin sanki ya.
You a quick death.
Kaç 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 kaç.
Oh!
It's nothing personal. I just really want to kill you.
Beni hayatta kaldıramazsın.
Yok fark. Öldürdük mü? Aa, öldürdük.
Evet, öldürdü.
Yo, biz Kaptan Briggs'i öldürdük. Ne ara öldürdük? Hı, kolaydı by the way. Haha. ee, Kaptan Briggs'inden aldığımız kafayı da tekrardan Plunder Outpost'a gidip Olivia'ya sattığımız takdirde Tall Tales'in ikinci bölümü bitmiş oluyor. Şimdi gemiye dönüp Plunder Outpost'a gidip Olivia'ya bu kafayı satalım. Ee, Plunder Outpost'ta görüşürüz. Burada kesiyorum tekrardan. Tekrardan selamlar. Plunder Outpost'a geldik fakat ee, player'lar var e, Outpost'ta. Onları birazcık halletmemiz gerekiyor ya da halletmeden direkt göreve odaklı, odaklı da oynayabiliriz. Hemen ya da göreve odaklı oynayıp sonradan halledebiliriz. İlk önce bir o zaman şey yapalım. Görevi halledelim sonra. Hani en azından görevin nasıl bitirildiğini göstereyim size. Ee, Kaptan Briggs'in kafasını alıp tekrardan bu Order of Souls'taki Olivia sattığınız takdirde görev bitiyor ki size de göstereceğim şimdi. Hop, şu an sattık. Görev bitmiş durumda. Şu an bitti görev. Birazcık animasyon geliyor, konuşuyor filan. Ee, onun haricinde görev bitiyor. Evet, görev bitti. Görev bu kadardı. Animasyonu da böyle bitirdikten sonra sekiz bin e, para veriyor. yirmi beş bin de ruble veriyor galiba. Şey, dab, dablon muydu? Dab, dip, neydi hatırlamıyorum ismini. Para birimini. Ama yirmi beş görev bitirdik diye de vermiyor olabilir. Ben ekstra bir şey yapmış olabilirim. Bilmiyorum. Ee, arkadaşlar. Bu ikinci Tall Tales böyleydi. Üçüncü Tall Tales'te görüşmek üzere. Umarım beğenir misiniz? Ee, yorumlarda da bir e, yazmayı unutmayın. Neler eksik ya da nelere daha fazla yapmam gerektiğini. Ee, beğendiğiniz takdirde üçüncü yani bunlar kesin olarak seri olarak gelecek de eğer bu seriyi beğenirseniz Pirates Life'ın, yani bu Kaptan Jack Sparrow'la olan hikayesinde e, ekstra videosunu çekmeyi planlıyorum. Haberiniz olsun. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler.
Hübele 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 hübele.
Spice! He böyle böyle konuşamadım. Neyse.
Arkadaşlar lütfen kanala abone olun ne olur.
Öpüldünüz. Bye. Ananı avradını satıyor. Puh.
Kanala abone olmayı unutmayın. <laughs>